Elifçi, ne yapıyorsun anneciğim? Arabanı aldın, alışverişe mi gidiyorsun? Neler aldın? Neler alacaksın bakayım? Ha? Gel hadi arabana bir binelim gel. Hadi alışverişe arabanla gidelim. Gel. Gel hadi otur arabana. Çalıştıralım arabayı. Hadi otur. Ha? Aa, ama Nilo'yu yolu... unuttum. Niloya da almamız lazım alışverişe giderken Elif. Ama Ama Niloya'sız gidemeyiz. Niloya nerede Elif? Ne? Nerede Niloya? Ne? Nerede anneciğim Niloya? Ne? Sen onsuz dışarıya çıkmazsın. Şimdi gideriz markete. Bana Niloya Niloya diyor tutturursun anneciğim. Sen nerede Niloya? Elif? İnanmıyorum. Nerede? Şöyle bir bakalım mı? Gel hadi Niloya bir arayalım. Nerede olabilir? Niloya neredesin? Anneciğim Aa, inanmıyorum. Oraya nasıl çıkmış Nilo'ya Elif sen nasıl alacaksın onu Ama senin boyun kısa Ben buldum Ne yapacağımız anneciğim Süt içeceksin Boyun uzayacak ve o Nilo'yu oradan alacağız Tamam mı Şimdi sana sütünü getiriyorum Hemen sütü götüreyim Elif içsin boyu uzasın Al bakalım anneciğim sütünü getirdim Şimdi bunu içeceksin. Boyun uzayacak ve Niloya'yı oradan kurtaracağız. Tamam mı anneciğim? İyice. Dur ben sana açayım onu. Hay Allah! Nasıl çıkmış o Niloya oraya ya? İyi ki de gördün onu orada biliyor musun? Nasıl evet. çıkmış oraya? İnanamıyorum Niloya sana ya. Anne. Şu pipeti de açamıyorum. Efendim anneciğim? Anne. Efendim aşkım? Söyle anneciğim. Evet... Şimdi sütünden iç. Hemen boyun uzasın. Nilo'yu kurtaralım oradan. İç bakalım anneciğim. İç iç iç. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Hı, bayağı da içtin. Tamam dibinde çok azcık kaldı. Onu da iç. Aferin Elif'e. Şimdi boyu var ya o kadar uzayacak ki Nilo'yu oradan kurtaracağız. Tamam anneciğim. Bitti mi? Bitti mi anneciğim sütün? Ver bakayım bitti mi? Evet bitmiş. Hadi şimdi kurtarma operasyonuna başlıyoruz tamam mı? Hadi anneciğim. Hadi alalım bakalım. Hadi. Aa İlip, inanmıyorum. Boyun ne kadar uzadı birden. Aferin. Aferin kızım. Anneciğim aferin. Kurtardın Niloya'yı Gördün mü? Bak süt içince boyun ne kadar uzadı. Gördün mü anneciğim? Aferin sana. Nilo'ya da kurtuldu. Şimdi markete Nilo'yu da alıp gidebiliriz. Tamam mı anneciğim? Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım. Baba. Arkadaşlar bay bay. Hayır kaçma bunu sıkacağız burnuna Elif. İyileşmen için bunu yapmamız gerekiyor. Buraya gel. Kaçma. Anneciğim burnuna şöyle pıs pıs yapacağız. Tamam mı sadece? Tamam mı anneciğim? Ama hayır bak. Bunun sağlığın için senin iyileşmen için yapmak zorundayız anneciğim. Gel buraya Elif. Ama bak doktor dedi defa yapacaksınız dedi. Pis pis yapacağız sadece. Efendim? Aa, aa bebeğin burada Bak bebeği de yapıyorum. Bebeği yapayım mı? Bak. Bak gördün mü? Bebek bile yaptırıyor. Ama sen yaptırmıyorsun. Var. Sen mi yapacaksın bebeği? Hadi yap bakalım. Yap. Daha sonra sana yapacağız ama. Tamam mı? Kaçamazsın. Tamam yeter. Oy çok oldu. Canı gidecek çok oldu Şimdi diğer burnuna Diğer burnuna anneciğim Sakin. <laughs> Sen de mi yaptın Şimdi öbürüne yap anneciğim birazcık da Bak canını acıtacaksın ama Ağlayacak o da Diğer burnuna yaptın mı Ver bana ver Ver bana Hayır bana ver. Verir misin? Elif senin burnuna yapmamız gerekiyor. Hayır. Bak ya. Hayır Elifciğim bırak. Hayır. Tamam artık doydu mu o. Tamam hadi işlerini bitirdin mi? Bebeğin annesi. Burnuna bu sürpriz sıkmamız gerekiyor. Elif. Hadi şöyle ucundan birazcık tamam mı? Bak hiç acımayacak. bak gördün mü bir şey oldu. <laughs> Şimdi yerine. Aa bitti. Aferin kızıma ya. Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak tamam mı? Aferin sana. Elif. Bak bende ne var. Çok seveceksin ama. Hadi gel. Bak burada ne var. Elif. şartla. Bekle. Kız bekle ver. Ama ben şart verecektim sana. Gel. Ver onu ver. Ver diyorum ver. Kaçma bak lütfen kaçtı. Gel buraya ver. Ver. Onu ver. Ver diyorum sana. Ver tamam vereceğim ama bak bir şey yapacağız ama ondan sonra gel. Ver ver ver. Hayır kaçma gel buraya. Gel. Elif Ozgo'yu verir misin bana? Elif dedim sana ozmayı ver. Ver diyorum. Bak geliyorum ama yanına. Efendim. Sen gel. Ver ozmayı bana. Gel. Ben geliyorum yanına. Hayır. Ama bak önce bir oyun oynayacağız. Ondan sonra vereceğim sana. Tamam mı? Tamam vereceğim ama önce oyun oynayacağız sonra vereceğim ver. Ver diyorum. Gel. Bak tamam önce 5'e kadar say. Elif 5'e kadar say vereceğim. Gel. Hayır hayır 5'e kadar sayacak ondan sonra babası. 1, 3, 4, 5, Aferin. Bak saydın. Elif bir de bana say. 1, Gel şöyle karşıma geç. Karşıma geç. Geç karşıma. Say. Beş. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Bir. İki. Üç. Beş. Dört. Beş. Beş. Ozmo'yu kazandın. Hadi bakalım al.